Evet, bakalım Mazhar Bey kahvaltı sürprizimi beğenecek mi? Bir de portakal suyu. Güzel. Oh, böyle bir kahvaltı krallarda bile yoktur. Her şey tas tamam. Ay dur bakayım, bir şey eksik ama ne eksik? Evet, omlet eksik. Bunun için de 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Hem de en tazesinden. Hoş geldin tavuk kardeş. Ay ama sen şehir tavuğusun. Bana ise hakiki köy yumurtası lazım. Ne yapacağız?
Kusura bakma ama ben köy tavuğu değil şehir tavuğuyum Ruhsar abla. Hatta dedelerim eski İstanbul Beyoğlu horozuymuş.
Öyleyse seni dedelerinin yanına göndermek zorundayım. Hoşça kal. Heh, işte hakiki köy tavuğu.
Uy, kız Ruhsar, de gayrı hele benden ne isteyiveriyorsun kız?
Tavuk kardeş, omlet yapmak için birkaç tane yumurta rica edecektim de.
Hemencik pıttırıvereyim güzelim.
Çok sağ ol.
Bir şey değil kız. Ne zaman istersen yumurtlayıvereyim.
Peki hadi güle güle. Ay, Mazhar hayatının en lezzetli omletini yiyecek. Nefis. Evet, şimdi bizim tembel uykucu faniyi uyandırmanın zamanı geldi. Bu sefer kocamı korkutmadan güzel güzel uyandırayım. Anlaşılan bizim uyku tulumu uyanmayacak. Kuşu başka bir şeyle değiştireyim.
Bu ne? Ruhsar ne yapıyorsun be? Ruhsar! Aa!
<laughs> Günaydın.
Yok bu sefer kesin şikayet edeceğim. Seni yetkili makamlara mutlaka şikayet edeceğim Ruhsar.
Ne yapayım hayatım?
Ben seni güzel güzel uyandırmaya çalıştım ama sen uyumadın.
Hadi oradan be, hadi oradan. Tuz ruhu. Bana uykucu diyemezsin. Anladın mı? Uykucu diyemezsin.
Derim çünkü uykucusun. Ayıların bile uykusu senin uykundan daha azdır.
Ne ya? Uykucu sensin. Ne zamandır o mezarda horul horul uyuyan kim?
Orada yatan benim bedenim canım, ruhum değil. Ayrıca senin hem bedenin hem de ruhun uykucu. Zaten sürekli tükettiğin üç harf var. H, O, R yani hor.
Bana bak Ruhsar, bana bu uykucu iftirasını atman fena halde sinirime dokunmaya başladı. Haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El